İlk oyun bittikten sonra ekleyebilirsin hepsini.
Okey, ben oyunu az biliyorum bu arada, aklınızda olsun.
Ya da dur. Şimdi aklıma
Hiç
Hiç, hiç bilmiyor da değilim.
geldi, bir dakika.
Ee... Sana tek bir şey söyleyeyim. Bu lobide bodyguard claimleme.
Tamam.
Bir de, Bir
Bir de Ruve'ye güvenme. Bir de Ruve'ye
Bir de bir de bir de Ruve'ye güvenme.
Kural bir iki var.
Güvenme.
Kural bir iki var.
Bir de Ruve'ye güvenme.
Yani Ruve'ye güvenmiyoruz. İkinci kuralda ilk kuralı hatırlıyoruz değil mi? Onu duymuştuk.
Evet, evet. Tabii tabii tabii.
Ruve bir süre Noir dayıya güvenmiyorsun. Güvenecek gibi olsa hemen kural biri hatırlıyorsun.
Ha, ekranı verdim galiba.
Dayı da biraz tehlikeli bu konularda.
Sanırım, okey.
Dayıya da dikkat et.
Son iki V V oyunda Secaf da biraz tehlikeli.
Abicim yok ya. Ben ne tehlikelisiyim ya.
Kekeç, Kekeç burada mı Kekeç?
Dayı.
Abi Ker Kerem abi burada değil mi? Ben kaçsam sorun olmaz.
Kerem abi oynuyor mu?
Kerem abi oynamıyor ya. Kaçtı bile Kerem abi muteledi
Ahmet Han sana ihtiyaç. Ama biz şu an on beşimiz de lobide. on beşiz. Ha, Ahmet Han var Niye çıkıyor?
ben çıkıyorum lobiden işte.
Kerem abi yok. Kerem abi gitti bile.
Fillemeye gelmiştim ben zaten. Çıksam olur mu? Yani adam var mı?
Yok.
Yok.
Kerem abi gelecekse olabilir yani.
Ya, bir, Bir oyun oyna sonra Kerem abi oynar.
Ben çok durmam zaten Ahmet Han ya. Bu lobi biliyorsun beni sinir ediyor yani.
Alo.
Sen ne demek
Ne oluyor ya?
Estağfurullah Mayıs Sultan. Bazı insanlar sadece. Mesela şu konuşan Ragnar diyen var ya bir tane. O biraz
Arkadaşlar hemen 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 yapıyoruz. Gelmedi mi replik?
Yayını kapatalım da gizli sekmeden açalım, yakalanmayalım sonra.
Mesut kapat artık abi.
Mesut kapat artık. Aptal Mesut kapalı, yeter artık.
İki, var, iki yandan rol, iki, iki kişinin rolünü kesin biliyorum.
İki yandan rol ne?
Bir Ragnar'ın rolü, Ragnar da yayında.
Ya şu oyunu oynayacaksak Mesut'suz mu oynasak bir gün ya?
Ya,
Yok yok, Mesut da güzel oluyor. Hem Town'a hem Mafya'ya win şansı veriyor. Mesut iyi oyuncu.
Lütfen nickini Thaldrin yapıp Mesut'un söyledikleri doğru diye P M atma insanlara.
Ay şu tal ay yapmayın, şu Thaldrin yapmayın bak Mesut yapma. Kendininkini koy.
Ben ölüyorum abi kendininkini. Ben direkt claimleyeceğim.
Ya abicim geçen medium seans aldım. Berke sandı Mesut sen çıktın.
Ha, ben de diyorum benle neden oluyorsun? Alakası yok.
Harrak.
Mesut'un iki Thaldrin'e kuytu koydum bu arada ya.
Mesut da yaptın değil mi Mesut?
Hı.
Mesut da yaptı aynen.
Okay buddy.
Evet arkadaşlar.
İlk elden de gelme be.
Secaf,
Secaf her seferinde aynı şeyi söylüyor.
Oyun, oyun başlayınca konuşalım da. Sonra sıkıntı olmasın. Chat'e yazıyorum.
Neyse çekirdeğimizi çitleyelim.
Çekirdek mi?
Evet.
Chat'e yazdım rolümü.
Biraz da bana versene.
Sayın tam arkadaşlarım. Bekliyorum sizi.
Chat'i şuraya koyalım.
Dayı ne zaman S A yasa mafya çıkıyor burada, teşekkürler.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hayır, öldüm mü? Ölmedim.
Ne oluyor Mesut?
Ha, ben şey oynuyorum. T F'te oynuyorum. Fıt fıt.
Ya.
Mesut'un dünkü boş info beni çok şey yapmıştı ya.
Ne oluyor ya?
Hmm.
Görürsün.
Ryder'la Ryder'la Valide'yi ölmüş şimdi. Servan abi ortaya alma vakti geldi mi?
Aha. Veteran. Şu chat'i kapayım ya. Alt
Veteran ölmüş.
Hmm, Secaf Vet galiba ya. Dayı neymiş?
Dayının kamerası açık mı ya, bir suratına bakayım.
Yok değil.
Ah be, kapalıymış.
Mesut'a gitmiş bu. Mesut veteranmış galiba.
Eee Sercan?
What the fuck?
Veteranım abi, yapacak bir şey yok.
Ne?
Abi ben Lukat'ım. Veteran değilim bu arada.
E doktor veteran nasıl ölmüş sana gelip? Ha, T P'lendiği için mi?
Ben bu arada Kekeç abiye gittim, T P yemiş.
What?
Aynen.
Ben, ben de bir şey diyeceğim. Ben de T P'lendim bu arada.
Bir dakika, bir dakika.
hem, Hem, Ben hem T P'lendim hem de rol block yedim.
Alo.
Şey, T P doktoru öldürmüş.
ben, ben
Veterana
ben, ben, ben T P'lenmedim bu arada.
Lookout kimdi?
değil zaten.
Kekeç abi T P'lemiş dedi Mesut.
Mesut Mesut.
Lookout Mesut.
Aa ben ben T P yemişim, pardon pardon. Özür dilerim.
Ne oluyor oğlum?
Ben
Dayıya
T F T, T F T, T F T yalanını atıyorum burada.
Ama Ryder ikisini T P'lemiş, o yüzden veteran iki kill almış.
Hmm. Blackmailer olabilir bu arada, yazmayın Özelden.
Sultan.
Blackmail yiyen var mı? Blackmail yiyen var mı bu arada? Önemli bu arada bayağı blackmail yiyip yiyen birisinin olup olmaması.
Birisi bana oy vermiş.
Blackmail yiyen dediğin nasıl bir şey?
Ya konuşamıyor otur.
Hmm.
Berke abi yemiş galiba.
Thaldrin yemiş.
Yok yok yemedim, yemek yiyorum sadece.
<gasps> Benim rolümü gördüler.
Afiyet olsun.
Al.
Lan yemek yiyordum ya.
Aa, biri beni T P'lemeye çalıştı ama jail'de olduğum için T P'leyemediler, haberiniz olsun.
Ben Last Will yazamadım bu arada.
Ayda V V de mi var oyunda?
Hayda.
Yeniden ne geldi acaba?
Berk.
Aha.
Berk abinin role bak.
Ay.
Temizlenmiş. Galiba şey yok ya, Black Miller.
Consort çıktı.
Bir tane bu da temizlenmiş.
Tam Janitor var bir de. Tam şey yok. Blackmailer yok.
Yazabilirsiniz.
Dumble bana P M'den ben V G'yim demişti, haberiniz olsun.
Ha, ben de akşam info alıp yazardım. Ne olduğunu.
Dumble V G.
Ee, şimdi ben spy'ım, yavaştan role claim'e başlayacağım. Ee, Dino rolün ne?
Memiş.
Ne diyorum? Janitor tehlikeli. Dino aklınızda olsun. Mighty rolün ne?
Role claim için biraz erken değil mi bu arada?
Tam da role claim için erken değil de bir dakika.
Bence rol, bence role claim yapacaksak Secaf'a yapmalıyız. Adam confirmed vet.
Aynen.
Ben diğer diğerlerine yapmam.
Ben, hayır, Ben Ruve ben spy'ım
Vermeden spy claim
Ben yazıyorum hepsini.
da şeylere bakıyorum. Mafyanın ziyaret et şey ziyaret etmediklerini sayıyorum şu an. Mighty'ye ziyaret.
Kimlere gitmedi mafya?
Mighty, Ruve, Mesut, Alişko, e, Ahmet Han'a da gitmedi. E, Dino'ya da gitmedi.
Mighty. Mighty, Ruve, Dino.
E, Secaf'a gitmediler. E, ama Secaf veteran.
Secaf, Alişko dedin mi?
E, Skamlet'e gittiler. Alişko'ya da gitmediler.
Oğlum bir gideni bir gitmeyeni söylüyorsun Kekeç.
E bak şimdi Dino, Kia, e, Ahmet Han, Rago, e, Ruve, Mighty, Alişko işte.
Oğlum gece bitti Kekeç. Ne salak adamsın ya.
<laughs>
Ee, Scarlett ve Mighty Sultan, Thaldrin, Mesut de.
Abicim saydım işte. Abi beş kişi saydım işte.
Bir dakika.
Ben de beş saydım.
Doğru mu yazıyorum şu an?
Neyse.
Geliyorum chat.
Uzaylılar hoş geldiniz. Birini daha indirdim.
Kekeci indirdin galiba Seco.
Kekeç öldü.
Okay.
Kekeç öldü de neden öldü? Ben, ben buldum çünkü Kekeç öldüreni.
Neden öldü? Kim öldürdü?
Kim öldürdü?
Bakın bir.
Ya Kekeç.
Gerçekten bulmuşsun, helal olsun.
Bulamamış.
Kekeç şeye gitmemiş ki.
Kekeç kime gideceğim dedi gitmedi.
Veterana gitmemiş ki galiba.
Abi, Will, Will okumamazlık yapmayalım. Mighty Sas yazmış Kekeç abim. Dikkat edelim bak, bu info aklınızda dursun.
Bakayım.
Will'i bu arada çok kısa süre ekranda kaldı ya. Ben hiçbir şey anlamadım yani.
Yok, yok, Soldan tıklayabiliyorsun ya Can.
E, Mighty Sas bence bir ortaya
Nereden tıklıyorum?
Soldan hani,
alalım, konuşturalım abi.
Ahmet Han'ı bir dakika, Ahmet Han'ı buglıyor.
var ya.
Neden gitmiyor?
Bakıyorum.
Ahmet Han'ı buglayan.
Arkadaşlar.
Abi, claim atmayan bir Scarlet, iki Dino,
Arkadaşlar.
Ben atayım claim'i.
sonra Mighty.
Oğlum ben claim
Arkadaşlar Şerif'im
Bu üç kişi çok tehlikeli. Bir de Alişko.
Oğlum attı ya claim.
Arkadaşlar Şerif'im Ruvesas çıktı bende.
Ben Investigator'ım.
Aa, exe, exe play, exe play, exe play.
Investigator'ım abi.
Bence Kekeç'in infosundan Mighty'yi alalım bir.
İmkansız. Mafya değilim ben. Bu arada Ragnar'ı direkt Jailer falan kesebilir. Dümdüz yalan söylüyor. Exe büyük ihtimalle. Zaman kaybettirmesin.
E, exe değilim. Şerif claimliyorum ve sas olduğunu söylerim direkt.
Tam exe, exe claim'i o abi zaten.
Bence Mighty'yi ortaya alalım.
Hayır exe değilim hayır.
Abi bak bu arada şu an
Oğlum dümdüz Rago bu arada dümdüz exe bu arada şu an.
Yo.
Mighty'yi alabilir miyiz?
Arkadaşlar spy infosu var. Mighty'yi kaldırabilir miyiz?
Tamam, tamam, bir dakika, bir dakika.
Kaldırabilir miyiz abi?
Tamam dur.
şu an-
Sevgili Town.
Niye niye oyluyorsunuz?
Oğlum Spy'ın Spy'ın infosu Spy'ın infosu gerçeğe
Sevgili Town.
Arkadaşlar Şerif'im Ruvesas diyorum.
dayanmıyor.
Ruve'ye inanıp oy veriyorsunuz.
Allah Allah.
Kuralı biraz hatırlayın.
Adamın- Adamın abi adamın infosu gerçeğe dayanmıyor ki.
Alo.
Ruve'de Witch muhtemelen.
Mighty claim atsın. Bence.
Claim falan atacağım bir şey yok ki, ben rolümü söyledim.
Arkadaşlar bakın Ruve Sas, Mesut da büyük ihtimal e, mafya.
My, Mighty suçlu çıkarsa Ruve'nin Witch olması lazım.
Tamam, indirin.
Ee, Jailer Ruve, Jailer, Jailer Ruve'yi al vur.
İndirin Ma- indirin Mighty'yi.
Ben, ben size, ben size rolümü söyledim zaten, bana claim atlıyorsunuz hala.
Ne dedik ki rolüne? Ben duymadım.
Bakın Mighty'yi Mighty'yi indirin, beni asın. Eğer ben mafyaysam Rago'ya güvenin. Oğlum Rago yalan söylüyor. İki kişiyi birden niye öldürüyorsunuz?
Ruve, sen büyük, sen büyük ihtimalle sen cadısın.
Rago güvenin ne? Dediğin bir tutmuyor.
E, Kekeç abi, Secef abiye gönderdin.
Hayır. Oğlum
Orada şu an Mighty'yi asmamamız lazım. Mighty'yi konuşturmadık çünkü.
Evet, benim
Adam Ahmet-
Şu an.
Dino verdim. Ruve'yi assanız abi.
Ruve, Ruve'yi
Hayır ya, git, git.
Benim rolüm belli. Claim atlıyorsunuz hala.
Oğlum beni niye asıyorsunuz?
Oğlum şaka mısınız?
Hayır, hayır, Ruve'yi
Oğlum
Ruve Jailer'ı vur.
Oğlum, Konuşturmadık,
Jailer Ruve'yi vursun.
Red- Red, geçen geçen gece sen vizit dedin adamı.
konuşturmadık çünkü. Alo.
Ben nasıl öldürmüş oluyorum?
Oğlum şaka mısınız?
Arkadaşlar infolarımı söylüyorum hemen hızlıdan. Hazır mıyız?
Ya kazandı adamlar oğlum.
Ee, benim benim daha önceden bir infom var bu arada.
Ve benimki önemli bu arada ama.
Oh.
Sen söyle.
Town'un town akışını değiştirecek şeyler.
söyle.
Revolver inşallah yardım eder mafya
Dün, dün kemere dün kemere yazmıştım. Afık'ta bu, bu gece yine konuştum. Night ikide Ahmet'e sıkmış. Tu, tu, e, çok güçlüymüş. Kia'da Jailer'mış arkadaşlar.
Ee, bilgi paslıyorum abi direkt. Bu adam öldükten sonra.
Ruve, yalan söyleme, Ruve yalan söyleme, sen bitsin, seni astıracağım. Dostum,
Oğlum nasıl astırıyorsun? üç tane mafya, bir tane witch var lan oyunda. Kaybettik oğlum.
Ee, bu arada şunu söyleyeceğim.
Doğru.
<laughs> Aa bak mafya
Ee, zaten
Mafya yok bu arada.
ölmüş.
İki mafya var. İki mafya var. Ölmüş mafya.
Tamam, iki mafya var, astırabiliriz. V V biz oynarız.
Tamam.
Ha, ölmüş lan.
Şunu, şunu söyleyeceğim. Abi bakın.
Mesut'u dümdüz asmamız gerekiyor. Mesut V V ya da mafya bu arada.
Hayır, Mesut, hayır, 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 hayır.
Ruve dostum bitsin, yat aşağı.
Oğlum witch falan değilim, manyak mısın?
Ya Ruve dostum bir de beni kontrol edip gidip insanlara baktın.
Abi bakın, Şu an Dino'ya dikkat
Alişko senin rolün ne?
O kadar invest
etmemiz lazım.
Atıyorum.
Alakası bu arada bayağı.
iki, üç, üç tane
Tamam, Alişko Godfather.
Niye? Benden başka bodyguard claimleyen var mı?
Ee, Mesut lookout değil bu arada. Büyük ihtimalle Witch'i Mesut oynuyor bu oyun.
Varsa okey ama benden başka söyleyen yok bu arada.
Yani ne bileyim birini kurtarman gerekiyor ya.
Mesut, Kekeç'in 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 öldüğü tur Kekeç'i vizitledim.
Arkadaşlar.
Sen neden Kekeç'in evine gittin? Kekeç öldü.
Ee, sen de işte sen de gittin, ben de onu sana söyledim zaten.
E sen adamı yönlendirmişsin veterana.
Abi bak Mike'ı yazıyorduk geçen el.
Abi, bir şey, bir şey demek istiyorum. Bir dakika.
Adam sastı zaten, mafya çıktı.
Oğlum Mesut'u asmamız lazım bu arada.
Bir dakika, bir dakika.
Hayır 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 hayır. hayır.
Abi, söz hakkı alabilir miyim?
Ahmet mi? Ahmet
Söz hakkı alabilir miyim?
Buyur, buyur, buyur,
Ahmet Han konuş. Dur abi.
Abi Dino dedi ki ikinci ben dedim medium dedi. İkinci gece Dumble Ahmet Han'a sıktı, çok güçlü dedi. Ben ikinci gece kimi t- transportlamışım? Ruve'yi Dumble'a transportlamışım. Bu mantıkta ne oluyor peki?
Aynen, Ruve'yi, Ruve'yi öldürüyoruz.
Ruve o zaman şey oluyor. Sıktı kişi ben olmuyorum o zaman herhalde.
Ne oluyor? Oğlum lan benim Witch ya da
Hiçbir şey anlamadım.
Tamam.
mafya olma ihtimalim sıfır bu arada.
Nasıl sıfır abi, gözünü seveyim.
Mighty astırmıyor.
Oğlum Mesut,
Bak şimdi.
Ya abi bana sordun Comfort veteran mısın
Mesut Witch adamı-
Abi.
diye. Ben alarm bastım gece. Kekeç'i bana gönderip
Hayır sen, sen
V V V
vurdurttun işte.
zaten, sen zaten kendin söyledin oğlum.
V bu gece bana geldi.
Bana özelden söylemedin ki sadece. Sen public'te de söyledin veteran olduğunu.
Sen- Senin iğne olma ihtimali çok düşük abi ya. Biraz risk gibi ama.
İyi as gör o zaman abi. Okey as gör o zaman.
Yine, yine başladık insanları konuşturtmayıp öldürmeye ya.
Ne oldu?
Çok iyi.
Abi asın istiyorsanız yani ama benim Mesut'un Witch olduğunu göreceksiniz yani.
Mesut şu an gülüyor değil mi böyle? <laughs> Nasıl astırdın?
İyi Mesut yine kazandın. Helal lan, kandırarak kazandın tamam.
Yat, Yat oğlum Rüve.
Ruve'ye bak bize hala.
Jailer var mı? Jailer.
Jailer yok, Jailer yok.
Jailer'mış.
Jailer.
Abicim söyledi mi info? Arıyor.
Mafyalar size güveniyorum buraya kadardı.
Abi. Ben transporter'ım.
Şey Alişko G P yazacağım.
Alişko, Alişko şu an.
Ben ben öldüm muhtemelen. Mermim kalmadı. Sen de gerisi Mesut.
Alo.
Ben de öleceğim şimdi zaten. Bir benim ölüm bu akşam bayılıyorum ben.
Lol.
Bakalım Alişko koruyor mu bizi?
Bütün her şey yazıyor Last Will'inde. My True Dino Scarlet Alişko. Bu ne? Bunu çıkar hepsi uyuyor. Evet, değiştirim kameranın yeri, hiç dert değil ha. Hemen değiştir. Sen niye buradasın ya?
Lan son mermiyi kullandım.
Kendi isteğinle.
Niye yemediniz beyti?
Kendi isteğine tıklamış.
Yedik yedik.
Abi şey yazacağım diye şey yapamadım. Ee, Ahmet Han'a tıklayamadım. <laughs> Son saniye. Kimin gittiğini göremedim ondan. Neyse, zaten Alişko'yu yazacağız zaten.
Neyse, Dino Dino seans alır.
Alıyor web seans.
Alişko tehlikeli ya, onu öğrenmen lazım.
Eminim alır.
<clears throat> Arkadaşlar direkt will atıyorum.
Tamam Alişko'yu yazacağız ya Ragnar.
Aha adam janitor lan.
Bizim B G'ye ihtiyacımız yok zaten.
O zaman Rago...
Moonlight X üçüncü asrın kutlayıp S A S demiş. Sunneli Mucit üç lira atıp kaptan dün maksimum dörtte iki bin on dokuz videonu izledim. Witcher üç ve Long Dark oynamak istediğini söylemiştin. Oynadım mı oynamadıysan Cyberpunk'tan sonraki planlara koyar mısın? Seviliyorsun demiş. Witcher üç oynamadım ama Long Dark oynadım. Ee, Long Dark'ı da oynadığımı bir tık illet ettim. İkinci partı çok koşma içeriyor. Sıkıldım oyunu oynarken doğruyu söylemek gerekirse. Ama Witcher üç eminim oynarım. Teşekkür ediyorum. mister Mufo da onuncu asrını kutlamış. Stetoskop çekilişi ne zaman azdaz demiş. Eyvallah Mufo'cum, hoş geldin. Yok mu bir Witcher üç?
Bunun kostümünü atarsan astırmam seni.
Hala Iron kostümü diyor ya. Oğlum Paramız yok, ağzımız kokuyor, hala Iron kostümü diyor ya.
Yoksa yok.
Oğlum dün çevince hesap veriyordun hepimize.
Sonra Aliş kalırsa Secaf kazanır.
Ne oldu?
<laughs> Abi Alişko Yasın bu tam da Godfather yaşamamalı. Alo. Hala bana oy veriyorsunuz ya. Şerifim diyorum bak.
Hayır sen Warwick'sin.
Olan herkese söyledim direkt.
Drago, Drago,
Ben Warwick falan değilim abi.
Öylesin.
İtiraf edersen Alişko'ya vereceğim.
Ben Warwick'im.
Aa, Secaf Alişko'ya oyun kaybetti.
Secaf'a bak. <laughs> Secaf.
Alişko bunu unutmaman lazım.
Gördün mü? Sen o adamı kaç kere korudun bak.
Doğru. Söyleyecek bir kelimem bile yok şu an.
Kendi oyununu bile ona verdin.
<laughs>
Hiçbir şey söyleyemiyorum.
Helal takım.
Secaf'ı bin yetmiş lira taşınıp TikTokçu olma zamanı gelmiş ya.
Alişko sastı dediğim gibi. Ben şerifim.
Adam Warwick ya.
Benim sadece ben benim hatırladığım sadece dört beş kere kazandırmışlığım var sadece Sercan'a.
on beş on beş Temmuz'da bile böyle ihanet görülmedi diyenler.
Neyse.
Bu arada Alişko, Ali, ilk defa Secaf'ın Alişko'yu kaybettirdiğini görüyorum. Çok şaşırıyorum şu an.
Bu duo hep kazanıyordu.
Ay, şimdi ikisi de inno verip
Yok ben
Bayağı yazık ya.
beni astıracak.
kazandırıyordum.
Mesut şu an inno ver diyor. Aha.
Bayağı yazık. Oha.
Mesut yani yazını bile görebiliyor Mesut
Oha astılar.
Gerçekten astı Sercan'a
yani.
Dedi ki abi gerçekten mermin kalmadı mı?
bak.
Yazmayayım kardeşim, oyun bu Allah Allah.
Kaybettik dedi.
Zaten ya.
Abi ben dedim ki ver Ragnar'ı asalım.
Oo.
Ali hiç duydu mu?
Birden ters köşede beni öldürmeye
<laughs> Mesut.
Duydum.
Oğlum Alişko senin namusu gibi koruyordu.
Abi Secef abi direkt dediğim gibi yani saniyesini tak Warby'yim böyle.
Ya.
<chuckles>
Aha bak arkadaşlar dediğim gibi ben şey neyse kadar.
O zaman Mesut sen Secaf'a git. Rago da Secaf'a gitsin, oyun bitsin direkt.
Seçecek valla.
Sercan abiye gel, ben Sercan abiye geliyorum.
O piti piti karameli sepeti. Ben Mesut'u öldüreyim ya, çok yaşadı bile zaten. İşimizi şansa bırakmayalım.
Oğlum Secaf'a git bitsin işte ya.
Secef abinin mermisi bitmişti değil mi?
Beni öldürme, Mesut'u öldür ya.
Kabul.
İtiraf ettin o kadar.
Kekeç.
Ama zaten oyun bitecek ki ama.
Hayır, seninle anlaşmamız var. Mesut'a git.
Efendim.
Kabul.
Uzatma oyunu, uzatma oyunu. Secaf'a git.
Mesut'a git, Mesut'a git.
Uzatma oyunu Rago.
Mesut'a git, Mesut'a git.
Abi, Mesut'a gittim valla. Uzayacak oyun. Üzgünüm.
Ya gerçekten mi ya Rago?
Anlaşma yaptık abi, ne alaka?
<laughs> Anlaşma yaptık. Birazcık daha hava almak istiyorum.
Secaf diyen var.
Rago acıma Rago.
Neyse bir gün daha yaşadık.
Tur astırsak Mighty, Mighty'yi de Mighty'yi assak, Mighty'yi assak aynı şeydi zaten.
Oğlum ya, V V... V V ile anlaşma yapabilirdim ben ya. Beni asmasaydın keşke Ragnar.
Kanka.
Senle de kazanabiliyordum.
Ya Mesut'u şey yapacaktım.
Ha,
ya da seni işte.
Alerti kalmadığını bildiği için oyun.
Direkt bitirdi.
Kekeç bir gün boyunca sana isimleri saydırtıp nasıl bir gece yedim?
Abi sen ortalığı çok karıştırıyorsun ya. Seni konuşturmamak lazım.
Çok
Bir dolarlık
Seni, seni sen konuşmayı zıt yönlü kullanıyor.
Hayır. Bak, birinci... Ruve normalde birinci geceden claim alır şey diyor. Üçüncü gece diyor ki üçüncü gece ne gerek var ya claim'e? Gerek yok ki.
Secef abi helal bu arada.
Lan benim mermim vardı bu arada. Niye bitti oyun?
Harbi mi?
Aha, bir dolarlık şey geldi.
Bitmez bu arada.
mermim vardı.
Bana da geldi.
Nasıl, ciddi misin ya?
Ciddiyim vallahi mermi vardı.
O zaman her türlü övüyordun, oyun o yüzden bitirdi.
V V her türlü kesiyor da. Şey
veteran keser oğlum V V'yi.
Ama V V'yi veteran keser evet. Berabere biterdi en kötü. Neden şey oldu anlamadım ben de.
Neyse ki Mesut'a gitmişim. <laughs>
Geliyor.
Uzatmak istememişler çok herhalde.
Ben dedim ki mafyaya Sercan'a gidelim.
O değil de ne ihanet Secef abi ya.
olursa olsun bu riski alalım. Yok.
Can?
Alişko dedi gitmeyeceğiz.
Caster Scarlet misin sen?
Ee, bakayım neymişim ben? Caster Scarlet'mişim evet.
Okey.
Ben de Scarlet Nick'ini biri alıp anneme söveceğim.
Oyun içi kostümleri açmak istemiyorum. Kimin ne olduğu belli oluyor ama açayım.
Bir kişi eksik bu arada.
Sol, sol.